Bu videoda günlük pratiklerle nasıl daha net konuşursun bunu inceleyeceğiz. Ben Aras Muhammed, İnsanların iletişimde yaşadıkları sorunları çözümlemelerine ve ikna becerilerini geliştirmelerine yardımcı oluyorum. Eğer bu videoya geldiysen net ve anlaşılır konuşmanın öneminin farkındasındır. Edelman Trust araştırmasında çalışanların yüzde yetmiş ikisi net ve anlaşılır konuşan liderlere güvenme eğiliminde olduğunu belirtmişler. Net ve anlaşılır konuşma sadece iş dünyasında değil, özel yaşantımızda da çok önemli. İnsan beyni neydi? Kolayı severdi. Yani anlaşılması zor bilgiyi, veriyi almıyor ama anlaşılması kolay bilgi, net bilgi bizim için daha inanılabilir ve daha kolay uygulanabilir hale geliyor. Bizim de konuşmamızı netleştirmemiz çok önemli ve bu videoda dört adımda konuşmamızı nasıl net hale getiririz, günlük pratiklerle bunu nasıl yaparız bunu inceleyeceğiz. Birincisi, konuşmanı net ve anlaşılır hale getirmen için basitleştirmek zorundasın. Biz İngilizceye de zor konuşan bir milletiz. Bunun nedeni hata yapmaktan çok fazla korkuyoruz. Bizde toplum baskısı, el alem ne der çok önemli ve çok önde. Bu yüzden de konuşurken biraz konuşmamızı yüksek, elit hale getirmeye çalışmak, farklı kelimeler kullanmak insanların tercihi hale gelebiliyor. Yani farklı kelimeler konuşarak durumdan sıyrılmak ve kendini daha üst düzey gösterme çabamız var. Ama bu aslında iletişime zarar veriyor. Herkesin anlayabileceği düzeyde basit ve net verdiğin mesaj daha kolay anlaşılabilir. Konuşmalarını basitleştirmen senin aslında konuya hakimiyetini de gösterir. Aslında bilgili insan karmaşık olan bilgileri herkesin anlayacağı halde anlatabilen insandır. Bu demek değil ki terminoloji kullanmayalım ya da konuşmamızı üst düzey tutmayalım. Tabii ki de tutacağız ama o zaman o konuşmayı anlayabilen kitlenin karşısında yapacağız ki diğer videolarımızda bunu inceliyoruz. Bu önemli. Bunun için yapacağım bir pratikse belli konuları belirleyip özellikle mesela ne iş yaptığın veya hangi bölümü okuduğun veya ileride ne iş yapmak istediğinle alakalı bir beş yaşındaki çocuğa anlatır gibi anlatmaya çalışmanı istiyorum. Ne iş yapıyorsan, hangi konun varsa onu beş yaşındaki çocuğa anlatır gibi basitleştirerek anlatmaya çalış. Bu egzersiz senin konuları basit anlatman için çok faydalı olacaktır. Diğer konu ise bir şeyi net ve anlaşılır ifade etmek istiyorsak ikinci kısım doğru kelimeleri doğru zamanda hatırlamalıyız. Bunun için birincisi kelime haznemiz geniş olacak ama daha da önemlisi kelimeleri hatırlayabileceğiz. Beynimizin çağrışım gücü var. Bu özelliğini kullanarak kelimeleri hatırlayabiliyoruz. Ama eğer sen doğru zamanda doğru kelimeyi hatırlayamazsan net ve anlaşılır konuşmak yerine karmaşık konuşursun. Bunun için de beynimize doğru zamanda doğru kelimeleri hatırlatma adına basit bir egzersizimiz var. Bunu yapmanı istiyorum. Bir konu seçiyorsun. Örneğin ben danışmanlıklarda yapıyorum mesela sahil. Sahil dediğimde sahille ilgili bir sürü kelime var. Bunun çağrışım yapan kelimeleri hızlıca getirmeye başlıyorsun. Sahil, şezlong, deniz, kum, plaj, güneş gibi ısrarla hızlıca sayıyorsun. Sahil konusuna bağlantılı olan tüm bildiğin kelimeleri getirmeye çalışıyorsun. Bunu aşk içinde yaparsın, üniversite içinde yaparsın, kitap içinde yaparsın. Bir konu belirle, ardından o konuyla alakalı sadece o çerçevede bir sürü kelime çağırmaya çalış. Bu senin kelime çağrışım gücünü artırır. Hem konuşurken e, gibi asalak sesler çıkartmanı azaltır hem de akıcı ve net konuşmanı sağlar. Çünkü doğru konuşma, net konuşma doğru zamanda doğru kelimeyi de kullanmakla çok ilişkili ve bunu da ancak o çağrışım becerine, o kaslarını geliştirerek yapabilirsin. Dil, üçüncü kısma geçtik. Dil ve dudak tembelliğini yenmen gerekiyor. Evet, doğru kelimeyi biliyorsun, evet basit konuşuyorsun ama ağzından çıkan kelimeler anlaşılır değilse yine insanlar seni anlamakta zorlanacaktır. Bunun için iki tane egzersizim var. Aslında bunu araştırabilirsin. Dil ve dudak egzersizleri diye bakabilirsin. Ben bir mor vampir, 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 bir mor vampir diye böyle bayağı bir gidiyorum. Mutlaka danışmanlık görüşmelerinde de bu egzersizi yaptırıyorum. Hemen dudak tembelliğinin üzerine gidiyor. Bir de yine dudak için U, X, U, X şuralarımı kasarak U, X, U, X. Buramı şimdi biraz da kameranın etkisiyle abartmıyorum ama daha da abartarak gidiyorum. Sonra çenemi açma egzersizleri yapıyorum. Dilimi bir etrafında ağzımın dolaşıyorum içinde. Bunlar mesela şöyle egzersizler yaparken, hatta danışmanlıkta da yaparken benim çok güldüğüm ama ya da ağza kalem alıp kitap okuturken çok gülüyordum ben. Bunlar dudak ve dil tembelliğini yeniyor ve konuşmanın daha net, daha anlaşılır olmasını sağlıyor. Ve geldik dördüncü kısma. Aslında ikinci kısımda da bunu söyledim. Bunun bir diğer türevi neydi? Kelimeyi çağırıyorduk biz ikinci kısımda. Şimdi dörtte çağırabilecek kelime haznemizi geliştiriyoruz. Tamam, çağırma gücün yüksek de kelime bilgin yoksa ne yapacaksın? Öncesinde de bizim düzenli okumamız gerekiyor. Her gün düzenli en az on sayfa kitap oku. Kitabın ne olduğu da önemli tabii ki de. Bu konuda hem Instagram'da ben kitap önerilerinde bulunuyorum hem bu kanalda bulunuyorum. Instagram'da hatta son iki üç gün önce attığımız Reels'lardan bir tanesinde üç tane kitap önerdim. Benim önerdiğim kitaplara da bakabilirsin. Instagram'ı takip etmiyorsan mutlaka takip et. Düzenli her gün orada da içerik paylaşıyoruz. Burada düzenli on sayfa kitap okumanı istiyorum. Bir anda elli sayfa da okuyabilirsin. Zaten düzenli günde okuyorsan süper. Zaten günlük pratiklerde bu. Ama eğer çok okuma alışkanlığın yoksa, örneğin bir oturuşta otuz okuyorsun ama haftada bir oturuyorsun. Bunu yapmak yerine on sayfa senin maksimum çok yavaş okuyorsan on dört on beş dakikanı alır. Hadi yirmi olsun. Yani günde yirmi dakikanı okumaya ayırabilirsin. Eminim o yirmi dakikan var. Oluşturabilirsin bu süreyi. Ve o yirmi dakikayı sürekli hale getirdiğin zaman bir yılda üç bin altı yüz sayfa yapar. Çok iyi bir sayfa sayısı. Seni mutlaka bir yere getirir. En az on kitap bitirmiş olursun. Zaten bir doktora tezi için öğrenciler eskiden kırk elli arası kitap okuyordu. Yani şu an yapay zeka ile birlikte bu sayının ben düştüğünü düşünüyorum. Neredeyse bir doktora öğrencisi kadar da bilgili olabilirsin. on sayfa kitap okuyorsun. Bu kitap okuma senin her şeyini geliştirecek. Güven bana. Ben sadece şu an kelime haznesinden aldım ama her gün düzenli okuyorsun. dört adımımız vardı. Birincisi basitleştiriyorduk. beş yaşındaki çocuğu anlatır gibi anlatıyorduk. İkinci egzersizimizde ne yapıyoruz? Çağrışım becerimizi kullanıyoruz. Bir konu veriyorum. O konu hakkında bir sürü kelime buluyoruz. Kelime anlatıyoruz. Üçüncü egzersizimiz dil dudak tembelliği içinde bir mor vampir, bir mor vampir, bir mor vampir, U X, U X gibi egzersizler verdim. Hızlı anlatınca biraz komik oluyor. Dörtte ise kelime haznemizi geliştiriyoruz. Her gün düzenli on sayfa okuyorsun dedim.
Net ve anlaşılır konuşarak kimse doğmaz. Konuşma, akıcı konuşma, hitabet sanatı, etkileyici olma, karizma geliştirilebilir becerilerdir. Ve biz de bunları hem eğitimlerde hem burada ama özellikle danışmanlık çalışmalarında da detaylı inceliyoruz. Bilgi almak istersen de danışmanlık için buranın altında web site adresimiz var. Oradan ücretsiz on dakikalık görüşme için de randevu alabilirsin. İhtiyaç analizini yapıyorum, M R'ını çekiyorum gibi düşün ve ondan sonrasında sana yol haritası çiziyorum. Bu tamamen ücretsiz. Eğer bundan faydalanmak istersen de altta web siteye gelip oradan randevu oluşturabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.